Herkese merhaba. 3DEXPERIENCE Süreç ve Platform Yönetim serisine hoş geldiniz. Bu videoda da 3D Experience'da örnek Collaborative Space ve Bookmark yapılarından biraz bahsedeceğiz. Konuya geçmeden önce kendimi tanıtmak istiyorum. İsmim Ozan, Armada Yazılım'da CAD Teknik Destek ve Eğitim Mühendisi olarak çalışmaktayım. Tecrübem de genellikle 3DEXPERIENCE ve PLM üzerine kurulu. Ve bu bilgilerle de size mümkün oldukça Collaborative Space ve Bookmark yapılarının ayrı özelliklerinden bahsedeceğim. Sunuma baktığımızda karşımızda iki tane app görüyoruz. Bunlardan birisi 3D Space ve birisi Bookmark Editor. Bunlar aslında sizin temel lisanslarınızla gelen uygulamalar. 3D Space ve Bookmark Editor'ın temel özelliklerine biraz bakacak olursak, 3D Space'e baktığımızda çalışma ortamları kurabildiğiniz bir alandı ve kullanıcılar için platform yetkilendirmeleri yapabiliyordunuz. Bu yetkilendirmeler sayesinde hangi kullanıcının hangi datalarda nasıl bir yetkinliği olacağı hakkında aslında bir ayarlama yapabiliyordunuz. Dataların kayıt olduğu alan olarak nitelendirmiştik. Bütün datalarınız otomatik olarak artık cloud üzerinde kayıt olacak ve bu dataların üzerinde çalışmaya devam edeceksiniz. Ve birden fazla CS yani Collaborative Space oluşturabiliyordunuz. Çalışma ortamı oluşturabiliyorsunuz. Bookmark Editor tarafına baktığımızda burada klasör yapısı oluşturma mantığını düşünebilirsiniz. Platform içerisinde artık bir bookmark yapısı oluşturmaya başlıyorsunuz. Ve Collaborative Space'te bulunan dataların aslında düzenli olmasını sağlıyor bu Bookmark Editor içerisindeki kurduğunuz bookmark yapısı. Ve bu bookmark'ın içerisinde hangi dosyaları bulundurabiliyorsunuz? Bunlar CAD dosyası olabilir, SolidWorks dosyalarınız olabilir, dokümanlarınız olabilir, resimleriniz olabilir, drawingler olabilir. Bunların hepsini bookmark içerisinde saklayıp daha kolay bir şekilde erişilmesini ayarlayabiliyorsunuz. Ve içinde bulunan dataları aslında kontrol edebiliyorsunuz ve bu yetkinlikleri de aslında kullanıcılara verebiliyorsunuz. Genel olarak 3D Space'e bir şöyle örnek verebilirim. 3D Space ve Bookmark'ın farklılığından, ne işe yaradığından biraz daha örnek verebilirim. Collaborative Space'e baktığımızda burada bir sürü datanız, assembly'niz, drawingleriniz mevcut ve bunların hepsi ekranda görmüş olduğunuz gibi karma karışık ve bunları düzenli bir yapıya koymamız gerekiyor. Peki bunu nasıl yapacağız? Collaborative Space içerisinde bulunan bu dağınık yapıyı aslında biz bookmark oluşturarak klasörler şeklinde düzgün bir şekilde ayarlayabiliyoruz. Yani Collaborative Space'in içerisinde bookmark yapımızı oluşturabiliyoruz. Ve her Collaborative Space için ayrı ayrı bookmark yapıları da oluşturabiliriz. Peki kullanıcıların bu CS yapısındaki yetkilendirmelerini nasıl yapacağız ve yaptığımızda aslında nasıl etki edecek? Hemen bunu bir görselle ifade etmeye çalışalım. Kullanıcıları hemen bu şekilde yetkilendirmelerini sağladım. Bu görselde de aslında hangi yetkilerin ne olduğunu biraz da anlatmaya çalışacağım. Örnek olarak baktığımızda Leader User, Leader ve Owner rolünde 3D Space'lerin içerisinde bulunmakta ve tasarımcılarımız da Project A, Project B ve Common Part Space'lerin arasında dağılmış durumda.
Project A Space'ine bakacak olursak burada Leader Owner olarak bulunan Leader User aslında proje space'ini kuran ve hani buradaki bütün yetkilendirmeleri olan bir kullanıcı. Burada dataları yayınlayabilme yetkisi de mevcut. Ve Designer 1, Designer 2 ve Designer 3'ü görüyoruz. Designer 1 ile Designer 2 Project A Space içerisinde Author rolünde bulunuyor. Author rolünde bulunması da demek oluyor ki Project A Space'in içerisinde bulunan bütün dataları, dokümanları inceleyebilirler, değişiklik yapabilirler, tasarımlarını oluşturabilirler bu space içerisinde. Fakat Designer 3'e baktığımızda Reader pozisyonunda gözüküyor. Bu da demek oluyor ki Designer 3'ün evet Project A Space'ine bir erişimi var. Fakat sadece görebilme ve inceleyebilme yetkisi mevcut. Projenin A Space'in içerisinde bulunan hiçbir datada değişiklik yapamıyor. Hiçbir datayı oluşturamıyor. Sadece Space'in içerisine girip hangi data, doküman varsa bunları incelemesini sağlıyor aslında Reader rolü. Project B'ye baktığımızda da tekrar Leader Owner'da Leader User'ımız var. Designer 3 burada Author rolünde bulunuyor. Bu da demek oluyor ki Project B Space'in içerisinde tasarımını yapabilir, var olan dataları değiştirebilir ve üzerinde çalışabilir. Designer 4 de aynı şekilde Author bulunuyor. Fakat Designer 1'e baktığımızda da bu da sadece Reader rolünde bu kullanıcıda Project B'de. Yani Project A'da çalışma yaparken Project B'de sadece görebilme yetkisinde. Designer 2 ile Designer 4'ü incelediğimizde Designer 2'nin Project B'de hiçbir yetkisi yok. Bu da demek oluyor ki Designer 2 Project B'nin içerisinde bulunan hiçbir data ya da dokümanı göremiyor. Hiçbir erişimi yok. Sadece Project A'da olan dataları görebilir. Designer 4 ise aynı şekilde Project A'da olanları göremez ama Project B'dekileri görebilir. En aşağı taraftaki Space'e baktığımızda da tüm kullanıcıların yetkilerinin olduğunu görüyoruz. Demo olarak baktığımızda da burada Common Parts dediğimiz ortak parçalarının bulunduğu bir space oluşturduk diyebiliriz. Buraya da baktığımızda bütün designerlar içerisinde ve bunun sebebi de aslında bütün tasarımcılar Common Part'ın içindeki bütün parçaları görebiliyorlar ve kendi çalışmalarına bu ortak parçaları Common Part Space'ten çekip kullanabileceklerdir. Bu şekilde de aslında örnek bir yapı oluşturmuş olduk burada. Dilerseniz bir de bu durumları platformun canlı ortamında bir bakalım, nasıl gözüktüğünü inceleyelim beraber. Hemen geliyorum. Chrome tarafını açıyorum. Şu an platformumdayım ve platformumda Space ve Bookmark diye bir tab oluşturdum. Bunun altında hem Space'im hem de Bookmark editörü mevcut. Space konusundan birazcık bahsettik zaten ve daha önceki videolarda da hatırlayacak olursanız bahsettiğim gibi burada ben 3 adet Collaborative Space görebiliyorum. Sadece Collaborative Space'leri görebildiğim Collaborative Space'ler benim yetkilerimin olduğu space'ler. Platformumuzun normaline baktığımızda admin rolüyle girdiğimizde daha çok space'imizin olduğunu göstermiştim. Yalnız dediğim gibi burada sadece 3 tane space'te yetkim olduğundan dolayı sadece 3 space'i görebiliyorum.
Ve benim bu Ozan Test CS'i de görebilecek kişileri burada görebilirsiniz. Melis Hanım'la Eda Hanım sadece Space'imi görebiliyorlar. Bunun dışındaki diğer kullanıcılar da göremiyor. Neden? Visibility durumu private'da olduğundan dolayı. Bookmark tarafına geçersek de Bookmark'ta da şöyle bir detay <clears throat> belirtmek istiyorum. Bookmark'tayım ve kendi oluşturduğum bookmark'ıma gireceğim. <clears throat> Burada bookmark'ımı görebiliyorsunuz. İki farklı seçenekte share alanları mevcut. Bir bookmarklar için, bir de bookmark içerisindeki datalar için. Bookmark'a geldiğimde sağa tıklayıp information kısmına geldiğimde önüme bir tane alan çıkacak. Bu alanda da bookmark'ın bilgilerini görebiliyoruz. İkinci sekmeye geldiğimizde sharing alanını görüyorsunuz. Burada bookmark'ınızı paylaşma yetkisini sunuyorsunuz. Nasıl oluyor? Burada Can Manage ve Can View seçenekleri mevcut, örnek vermek gerekirse. Bu Can Manage benim oluşturduğum bookmark olduğu için Manage yetkim mevcut ve ben Merve Hanım'la Melis Hanım'ı bunu sadece görüntüleyebilmeleri için bir yetki verdim. Ve tekrardan share'e bastığımda hangi özellikler geldiğini hemen birlikte bakalım. Burada Can View, Can Read, Can Edit ve Can Manage özellikleri geliyor. Can View ile Can Read arasında çok bir fark yok. İkisi de aslında görebilmenizi sağlıyor ama Can Read tarafı biraz daha sürükleyip işlemleri yapmanızı sağlarken Can View sadece platformda onun varlığını görmenizi sağlıyor. Edit'te de değişiklikler yapabileceğini ama hani silip silmeme gibi çok yetkinlikleri olmuyor. En çok yetkinlik Can Manage'da var. Artık bütün süre her şeyini yönetebiliyor aslında. Ve bookmark'ınızı bu arada <clears throat> şöyle bir özellik de yapabilirsiniz. Ben kendi CS'imdeyim ve benim CS'imde olmayan birisine benim bookmark'ımı paylaşmam gerekecek. Buradaki seçeneklerle aslında bookmark'ınızı farklı bir CS'deki, farklı bir çalışma ortamındaki kişiyle de paylaşabiliyorsunuz. Bu da bir detay. Bu paylaşma sayesinde de kişiler bu bookmark'a erişimini sağlayabiliyorlar ve buradaki ifadeleri değiştirip değiştirmeme yetkileri de buna bağlı olarak değişiyor. Datanın içerisine, bookmark'ın içerisine girdiğimizde altında birkaç tane data görüyoruz. Ve bu dataları da paylaşmak istediğimizde nasıl yapacağız? Tekrardan buraya tıkladığımda iki seçenek mevcut. Direkt gelip buradan share butonuna tıklayarak tıklayabiliriz. Veya tekrardan sağ klik yapıp burada yine share diyebiliriz. Aynı şekilde information kısmına geldiğimizde yine datanın içerisinde zaten bu share alanını göreceksiniz. Share alanına geldiğimizde paylaşmak istediğimizde ise çıkan seçenekler iki adet. Bunlardan birisi Can Read, yani platformda bu datayı görebilir, Product Explorer içerisinde açabilir, inceleyebilir anlamına geliyor. Can Edit'te artık dataya zaten yetkinliği oluyor. Dataya girip datada değişiklikler yapabilecek anlamına geliyor. Bookmark'a ayrı yetkilendirme, bookmark'ın içerisindeki datalara da ayrı ayrı yetkilendirmeler verebiliyorsunuz.
Bu paylaşmalar genellikle platform içerisindeki aynı CS'de de yapabilirsiniz. Farklı CS'deki bir kullanıcıya bütün dataları açmak yerine sadece birkaç tane ihtiyacı olan datayı göstermek istediğinizde de bu şekilde bookmarklarınızı ve datalarınızı aslında kullanıcılarla paylaşabiliyorsunuz. Bu açıdan aslında bookmark işe yarıyor. Genel olarak bookmark tarafında paylaşımlar bu şekilde oluyor. Space tarafında da baktığımızda dediğim gibi size paylaşılmamış olan CS'leri göremiyorsunuz. Peki ne tarz CS'ler vardı? O konuda da hemen bir tekrar gözden geçirelim. Collaborative Space oluştururken size sunulan seçeneklerde 3 tane seçenek mevcut bu visibility tarafında. Bunlardan birisi private, birisi protected, birisi de public. Bunların farkına gelecek olursak sadece private dediğimizde sadece orada hangi kullanıcı var ise o Collaborative Space içerisinde sadece onlar erişim sağlıyor. Onlar dataları görebiliyor. Onun dışında kimse göremiyor. Protected bölümü de şu şekilde oluyor. Content Maturity State'i artık release ya da obsolete olduğunda, yani çalışma sırasında hiçbir kullanıcıya gözükmüyor platformda, sadece CS içerisindeki kişilere gözüküyor. Ama daha sonrasında release ya da obsolete maturity state'ine geldiğinde, yani data onaylandığında artık platformdaki herkese gözükür oluyor. Yani o kullanıcılara gözükmüş oluyor public olarak. Public dediğimizde de zaten hani yetkisi herkesin yetkisi olmuş oluyor o data içerisinde, o space içerisinde ve bu public CS sayesinde de bütün kullanıcılar bu public'teki CS içerisindeki datalara erişim sağlayabiliyorlar. Bu şekilde de listelerini belirleyip, seçeneklerini belirleyip ona göre CS yapıları oluşturuyoruz. Genel olarak baktığımızda da 3D Space ve Bookmark yapılarının arasındaki biraz daha farklılıklar, ne amaçla kullanıldıklarından bahsetmek istedim. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herhangi bir sorunuz olursa veya desteğe ihtiyacınız olursa destek@armadayazılım.com mail adresimizden bize ulaşabilirsiniz. Mümkün oldukça size destek olmak isteriz. Bir sonraki seride de tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.